Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kanal tanıtım serisini resmen başlatıyorum.
Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.
Bu kanal tanıtım serisinin amacı büyümekte olan kanallara destek olmaktır arkadaşlar. Eğer siz de kanalınızın tanıtılmasını istiyorsanız yorumlar kısmına kanalınızın linkini bırakmanız yeterli olacaktır. Bu video serinin ilk videosu olduğu için sadece iki kanal tanıtacağım. Birinci tanıtacağımız kanal Erdi ve Ailesi kanalı. Bu kanalda birçok içerikten birçok video bulabilirsiniz. Erdi ve Ailesi kanalı gerçekten de çok hızlı büyüyor. Bir sürü birçok içerikte videosu var. İzlerseniz ve ona destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Şimdi diğer kanalımıza geçelim. İkinci tanıtacağım kanalın ismi Balıkesirli Muhammet. Kanalı daha çok yeni. O yüzden destek olursanız çok sevinirim. Bu videoya 50 like gelirse bu videonun ikinci serisini çekeceğim arkadaşlar. Siz de kanalınızın ücretsiz bir şekilde tanıtılmasını istiyorsanız bu videonun yorumlar kısmına kanalınızın linkini bırakmanız yeterli olacaktır. Eğer hala çekilişe katılmadıysanız bu videonun üst kısmından çekiliş videosuna ulaşabilirsiniz. Oradan koşulları yerine getirerek çekilişimize katılabilirsiniz. Çekilişimiz hala devam etmektedir arkadaşlar. 1000 aboneye ulaştığımızda ise çekilişimiz gerçekleşecektir. Videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız.
We're dreaming in the dark. We are nothing more.